Melon nerede ya? Ben hiç bilmiyorum. Pıs. Bence nerede? Ben de bilmiyorum. Ee, artık yeter. O zaman sen beni izlersin o zaman. Al işte, hayatımın sonuna kadar böyle kalacağım. Hayır. Lütfen. Bana ne? Hocam, artık kurtulmam lazım ben benim buradan. Bir dakika. Buradaki her şey ilginç görünüyor. Hemen şunun içine bakayım. Oo, radyo. Çok gerekliydi bu. Şunu aç. Evet. Neredeydiniz? Biz e, e, önceki insanlarız. He, siz tanıdım. Evet, biziz. Benim o. Melon. Ha, tamam. He, e, e, hemen o konuma geliyoruz. E, sizi bıraktığımız yerlerde yakınlarda değil mi? Evet, direkt solunda göreceksiniz. Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz. Evet. Yakında gelecekler. Ve kurtulacağım. Hadi şunu aç Tomato. Tamam. Hey, biz önceki insanlarız. Hıh. Artık kurtuluyorum buradan. Hemen geliyorum. Çok teşekkürler. Rica ederiz. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Evet, artık gitmeliyim buradan. Melon, sen mi geldin? Evet, ben geldim. Bu da eline çorap taktı, bekliyor seni ya. Sen mi geldin? Hemen elimdeki çorabı, çorabı çıkarayım. Çıkardım. Bu delirdi ilk başta, sen gelince düzeldi. Ha. Sen neredeydin bir de ya? Ben bir araba kazası geçirdim. Oo. Oradan kurtulmayı başardım. Anladık. Hadi gör görüşürüz o zaman. Görüşürüz. Yok ya, ne görüşürüz. Hadi gel bizimle. Tamam.